İyi günler. Bugün sizlere kışlık salamura yaprak basımını göstereceğim. İlk işlemimiz yaprağımızı aldık. Yapraklarımı şöyle tek tek şöyle üzerine üst üste koyarım. En az üç santim kalacak şekilde uçlarını kesiyorum. Şöyle bir leğenime bastım. Bu leğenimi üzerine kadar suyu doldurup yapraklarımı bozmayacak şekilde yıkayacağım. Bütün yapraklarımı öyle o şekilde yıkanıp hazırlayacağım ve sonra basmaya geçeceğim. Yapraklarımı yıkadım. Son postam şu var. Üç kere de bunu yıkayacağım. Niye dağıtmadan yıkamaya özen gösterin. Özellikle şöyle gösterebilirim. Bu pisliği akıtana kadar yıkanması lazım. Tertemiz çünkü kalsın salamurumuz. Şimdi ilk postamı indiriyorum yere ve kavanozuma basmaya geldi sıra. Yaprağımı bir biraz bastım. Şöyle iyice bastırıyorsunuz çünkü kendi suyunu çıkarması lazım yaprağımız böyle. yedi sekiz tane yaprağımızı alıyoruz. Tuzumuzu şöyle koyuyoruz. Güzel muntazam bir şekilde hemen çevirip kavanozumuza yerleştiriyoruz. Hepsini aynı şekilde. Yaprak tuzu olacak özellikle. Çünkü işlenmiş tuz olmaması gerekiyor. Bütün yaprağımı bu şekilde yapacağım. Ve iyice elimle sıkıştıracağım ve yaprağımın suyunu salmasını sağlayacağım bu şekilde. Su kullanmayacağım kesinlikle buna. Kendi suyunu kendi salacak tuzuyla beraber. Evet, yumruğumuzun yardımıyla suyu tuzla ikisi suyunu verdirir. Eğer aldığınız yaprağınız bir günde hemen, çünkü ezilmiyor, yumuşamıyor. Bir gün bekletin kalan yaprağınızı, ertesi gün tekrar bu şekilde üzerini doldurursunuz. Bir gün sonra bekledikten sonra yumuşayacaktır ve miktarı aşağı inip azalacak. Azalınca geri kalan bölümünü o şekilde ya dizebilirsiniz kavanozunuza. Evet, yaprağımı bastım güzelce. Üzerine bir kat ince e, yine yaprak birer kat serdim. Çıkan e, sapların üzerine attım şöyle. Şöyle size göstereyim. Bak asıl yaprağım şu anda su saldı. Ve bu sabaha kalınca daha çok suyunu bırakacak. Bir yarım kilo daha bu kavanozum alabilir üstüne. Böyle bir kavanoz kullanırsanız üç buçuk kilo yaprağı bu kavanoz alıyor. Buna üç kilo yaprağa iki buçuk kilo tuz kullandım.
Şimdi şöyle bir her yerde satılıyor. Plastikler var. Şu şekilde koyuyorsun. Size iki sene önce aynı şekilde yapmış olduğum iki bin on beşte yaprağımı göstereyim. Hala kullanıyorum. Bu kadar kaldı ve suyuyla beraber. Hiç su kullanmadım buna da, kendi suyu. Şöyle açayım, bakabilirsiniz. Hala içinde tuzları var. Yaprakları özellikle e, saplarını e, alırsanız bile çok az alın. Tuzu hala iki yıl önce iki bin on beşte bastım ve iki bin on yedide şu anda. Bu yaprağımı hala yiyoruz. Salamura attığım yapraktan da çok az bir miktarda uçlarını aldım. Çünkü uçları besliyor yaprağı diye düşünüyorum. Sabah göstereceğim tekrar. yirmi bir saat önce basmış olduğum salamura yaprağımı sulanmış olduğunu göstermek istiyorum. Şöyle size açayım ağzını. Şuradan hava atalım. Hiç su yoktu farkındaysanız. Bunu tuzu ve yaprağımızın kendi suyu şu anda. Hiç buna bir kaşık dahi su koymadım. Bunun ağzını kapatacağım. İstediğiniz vakit akşamdan çıkaracaksınız. iki üç kere yıkayıp bol suyla sabaha kadar bekleyip sarabilirsiniz. Bu yaprak en az bir sene iki sene ne zaman biter, bitirirseniz o zamana kadar dayanır.